Şaşırdık. Yani ben de ilk başta Zaytung haberi zannetmiştim ama sonradan anladım.
Evet. Ankara'da 150 lise öğrencisi otobüslere doluştu, Duman konserine gitmek üzere yola çıktı.
İşte meydan, işte can, onlar ister kapışsın.
Öğrenciler yol boyunca neşe içindeydi. Ancak salona geldiklerinde şaşkına döndüler.
Panodaki AK Parti Gençlik Kolları şeyini gördükten sonra dışarı çıkmak istemişler. Ancak bir konuşma olacakmış. Korumalar, işte güvenlikler o konuşmadan önce izin vermemişler arkadaşlara. İşte bizim arkadaşlardan bazıları direnmiş çıkmaya ve çıkmışlar. Çıkamayan arkadaşlar da içeride 3 saat boyunca işte <laughs> zorunlu olarak tutulmuşlar.
Ankara Yeni Mahalle Yahyalar Mehmet Akif Ersoy Anadolu Lisesi öğrencileri kendilerini okulun öğrenci başkanının yönlendirdiğini söylüyor, olayın soruşturulmasını istiyor.
Okul başkanı arkadaşlara bunu bilmediğini söylemiş. Tabii bunun yalan olduğunu biliyoruz. Çünkü okul başkanı da Ak Gençlik Kolları'nda. Bunu bilmediğini söylemiş, özür dilemiş ama yani ne fayda. Yani bunun soruşturulmasını da istiyoruz biz.
AK Parti'nin gençlik buluşmasında liseli gençler Duman şarkıları yerine Başbakan Yardımcısı Yalçın Akdoğan'la Ankara Büyükşehir Belediyesi Başkanı Melih Gökçek'i dinlemek zorunda kaldılar.